alabiliyorlar. Yani baktığımızda okul öncesi alanı ve çocuk gelişimi çok daha farklı sektörlerde de çalışma imkanı bulabiliyor. Yani sadece e, anaokullarında çalışacağız diye bir şey yok aslında. Sağlık Bilimleri Fakültesi ile birlikte çok daha geniş alanlara çocuk gelişimi yayılmıştır aslında. Bu şekilde tamamlayabiliriz.
Ee, okul öncesi öğretmeni olarak size sormak istiyorum. Okul öncesi öğretmenliği neden bu kadar önemli?
Ee, okul öncesi öğretmenliği mi yoksa okul öncesi eğitim mi diye önce bir soralım. Şimdi okul öncesi öğretmenliği ile birlikte eğitim diyelim.
E, o zaman eğitim.
Tamam, okul öncesi eğitim neden önemlidir diyebilirim. Aynı zamanda sıfır altı yaş döneminin de önemine de vurgu yapmış oluyoruz. Şimdi eğitim ailede başlar. Evet, bu doğru bir fikirdir. Ancak aile eğitiminin maalesef yeterli olmadığını sıklıkla biz deneyimleyebiliyoruz artık. Özellikle anne baba olmak için bir eğitimin gerekmediğini düşünen insanların çocuk sahibi olduğu bir ortamda aile eğitimi gerçekten de yetersiz kalıyor. Yani bu günümüzde artık aşikar bir konu. Anne baba okulu gibi eğitim çalışmalarının yaygın olmadığı toplumumuzda bu konudaki en büyük yardımcımız bizim okul öncesi eğitim kurumlarıdır. Çocukların yeterlikle, yeterli ve sağlıklı gelişebilmeleri için yaşıtlarıyla birlikte oldukları bir ortamda dengeli bir eğitim programıyla eğitim görmeleri ise şarttır diyoruz. sıfır altı yaş aralığındaki çocukların gelişimleri oldukça hızlı olduğu için de ihtiyaçları da çok çeşitlidir ve ailede eğitimin yetersiz kalmasının temel sebeplerinden bir de budur aslında. Aile bireyleri çocuğun gelişim hızına ve ihtiyaçlarının fazlalığına artık ayak uyduramayabiliyor. Yani bu gayet normal bir durumdur. Çocuk gelişimiyle ilgili de eğitim alınmadığı sürece çocuğun gelişimi konusunda detaylı bir fikir sahibi olmamız mümkün değildir.
Evet.
Sadece sevgi vermek ya da sağlıklı beslemek, fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak gibi konular çocuk gelişimi için artık yeterli olmayacaktır. Çünkü çocuk geliştikçe fiziksel özellikleri, sosyal, bilişsel ve duygusal dünyası da hızla gelişiyor. Bu konuda da eğitim almış olan uzman kişiler, yani okul öncesi öğretmenleri ve çocuk gelişimi uzmanları bize rehber olacak güvenilir kişilerdir diyoruz. Bu şekilde bitirebiliriz.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi ebeveynlerimiz bizi izliyorsa, onların akıllarında böyle sorular varsa diye bazı sorularımız var.
Rica ederim.
Ee, özellikle çocuklu ailelerin genel bir sorunu. Ee, çocuğum beni anlamıyor. Yani bakarsak aslında Türkiye'deki çoğu aile yapısında bu var. Çocuğum beni anlamıyor. Yani bunu ne demek istersiniz? Ee, ebeveynlere e, ne gibi bir cevabınız olur? Çocukları anlama konusunda çocuğum beni anlamıyor dediklerinde.
Şimdi tek bir çocuğum beni anlamıyorla bitirmeyelim de şöyle de devam edebiliriz aslında. Her dediğini yapıyorum. Her istediğini alıyorum. Fakat mutlu edemiyorum. Mutlu olması için gece gündüz çalışıyorum. Kazandığım her şeyi onların iyi bir geleceği olsun diye yapıyorum ama olmuyor. Başarılı olmalarını, sorumluluk sahibi olmalarını, yüksek notlar almalarını istiyorum ama e, bu isteklerim umurumda bile değil. Ve bazen önemsenmediğimi düşünüyorum. Söylediğim sözler, uyarılar, öğütler bir kulaktan girip bir kulaklarından çıkıyor. Öyle zamanlar oluyor ki çileden çıkıyorum, sinirleniyorum, kızıyorum ama kendimi üzdüğümle kalıyorum. Sitemlerini anne babalardan sizin de söylediğiniz gibi sıklıkla duyuyoruz. Yani neyi gözden kaçırıyoruz? Daha farklı ne yapmamız gerekiyor diye bir soru işareti bütün anne babaların, ebeveynlerin kafasında mevcut. Şimdi öncelikle e, bu sorulara neyi gözden kaçırıyorum, daha farklı ne yapmam gerekiyor sorusunu biz ekliyorsak bilelim ki doğru yoldayız. En azından bu konuda içimiz rahat. Sahi peki neyi gözden kaçırıyoruz? Yani bunu tam anlamıyla bir soralım kendimize. Neyi gözden kaçırıyoruz? Ya da neyi gözden kaçırdığımızı düşünüyoruz? Korkarız ki kaçırdığımız şey tam da güneş enerjisi ile çalışan bir e, ne, güneş enerjisiyle çalışan bir aracı benzinle çalıştırma çabasına benziyor diyebiliriz.
Oysa çocuğumuzun ihtiyacı tam da güneş enerjisi gibi bir şey. Yani doğasına uygun, az bir çabayla ulaşılabilen ve en önemlisi karmaşık olmayan. Şimdi evet, bir çocuk her ne kadar e, özgün şekillerde yetiştiriliyor olsa da temelde ihtiyacı olan şey sevgidir. Bunun altını bir kere daha çiziyorum. Temelde ihtiyacı olan şey sevgidir. Kelime olarak çok basit ama anlamı bir o kadar da derin olması lazım bizler için. Bu ihtiyacı tam manası ile karşılanmadığı zaman diğer tüm çabalar ve girişimler yetersiz kalacaktır. Ee, zaten çocukların en temel ihtiyacı sevgidir. Dediğim gibi söylemesi basit ama altında çok derin şeyler yazıyor. Şimdi ben örneklendirecek olursam temeli sağlam olmayan bir bina yaparken biz ne kadar kaliteli malzeme kullanırsak kullanalım yıkını, yıkılması da kaçınılmaz olacaktır. Acı gerçek e, şudur ki pek e, az çocuk koşulsuz sevildiğini ve önemsendiğini hisseder. Bir başka gerçek de e, çoğu anne babanın çocuklarına çok derin bir sevgiyle bağlı olduğudur. Peki bu çelişki neden? Bir onu kısa düşünürken ben de suyumu yudumlayayım. Şimdi esas neden anne babanın kalplerinde hissettikleri sevgiyi olduğu gibi çocuklarının kalplerine aslında iletmeyi bil, iletmeyi bilmemesi biraz da burada. Pek çok anne baba çocuklarını sevdikleri için işte bunu onların otomatik olarak bildiğini düşünüyor. Bazılarıysa seni seviyorum demenin yeterli olduğuna inanıyor. Ne yazık ki bu doğru değil. Yani her şey seni seviyorum oğlum ya da seni seviyorum kızım demekle bitmiyor. Sevgiyi hissettirmek ve e, söze dökmek tabii ki iyi ama bu bir e, çocuğu koşulsuz sevildiğine inandırmaya yetmez.
Bunun nedeni de çocukların davranışlarla motive olmasıdır. Ee, onlara nasıl davrandığınıza hareketle tepki verirler çocuklar. Onlara ulaşmak için de onların kuralları ile sevmelisiniz. Yani davranışla göstererek. Ben burada bir örnek okuyarak devam etmek istiyorum. Deniz ve Berna sekiz yaşındaki oğulları Bünyamin'in nesi olduğunu bir türlü anlayamazlar. Ortalamanın üzerinde bir algılama gücüne sahip olmasına karşın bu sene okuldaki durumu pek iç açıcı değildir. Bir alıştırma verildiğinde öğretmenine gidip tekrar tekrar açıklamasını ister. Öğretmenin masasını neredeyse günde en az sekiz kez ziyaret edip daha fazla bilgi ister. Sorun işitme probleminden mi yoksa algılamadan mı kaynaklanıyordur? Deniz ve Berna Bünyamin'in kulaklarını muayene ettirir. Okul danışmanı da ona bir kavram testi uygular. Bünyamin'in işitmesinde problem olmadığı gibi algılaması da üçüncü sınıf öğrencisi için gayet normaldir. Şimdi bazen anne ve babalarımız bu tarz konularda çok çabuk telaşa kapılabiliyor ve hemen işte bir doktora başvurma eyleminde bulunuyor. Ama işte çocuğumuzu ne kadar iyi tanıyoruz ya da tanımaya çalışıyoruz, burada önemli bir nokta oluyor.
Evet.
Devam ettiğimde oğulları ile ilgili başka şeyler de onları şaşırtmaktadır. Bünyamin'in davranışları eskisinden farklı olarak haşindir. Öğretmenlerin onun sınıfıyla yemek yediği günlerde Bünyamin ona daha yakın olabilmek için bazen diğer çocukları itip kalkmaktadır. Teneffüslerde öğretmen oyun alanında belirdiği an diğer çocukların yanından derhal uzaklaşmakta, önemsiz bir soru sormak üzere ona doğru koşup diğerlerinden kaçmaktadır. Eğer öğretmen teneffüslerde onların oyununa katılırsa Bünyamin oyun süresince onun elini tutmaya çalışır.
Şimdi geçmişte oldukça mutlu ve özgür bir çocuktu Bünyamin. Ne oldu? Kavgacı ve bağımlı bir çocuk oluverdi. Bünyamin'in böyle davranmasının sebepleri araştırıldığında ailesinin hayatında değişen durumların olup olmadığı sorulur. Cevabında annesinin tam zamanlı bir işe başladığı ve babasının haftanın iki günü farklı bir şehirde çalıştığı öğrenilir. Önceden annesi ve babası ile daha fazla vakit geçirdiği, şimdi bu vakitlerin oldukça kısaldığı ve geçmişte hafta sonları birlikte spor yapmak gibi aktiviteleri artık yapmadıkları fark edilir. İşte ne dedim başta? Anne, baba hem kendini hem çocuğunu hem o ortamı tanımak yerine hemen bir doktora başvurmayı tercih ediyorlar. Ama bunun altında yatan sebepleri, yani gerekirse bir pedagojik yardımıyla araştırdığımızda çok da basit yerlerde arayabiliriz. Ve Bünyamin'de temel sevgi dilinin nitelikli zaman olduğu görülüyor araştırma sonucunda. Deniz ve Berna, yani annesi ve babası, Bünyamin ile daha fazla vakit geçirmeye başlıyorlar. Bir süre sonra Bünyamin eskisi gibi mutlu, özgür bir çocuk olmaya da başladığı görülüyor. O halde çocuklarımız için yapacağımız ilk hamle sevgi dillerini keşfetmek olmalıdır. Bu çok önemli. Ee, birazdan açıklayacağız zaten.
Evet.
Sevgi dillerini keşfetmek olmalıdır. Şimdi bunu nasıl yapabileceğimize bakalım. İşte genel olarak sınıflandırırsak bizim beş sevgi dilimiz vardır ve çocuğumuz bunlardan bir tanesini diğerlerinden daha çok tercih ediyordur. Yani bir tanesi çocuğumuzda daha baskın olabilir. Önemli olan işte bunu keşfetmek. Bunu anlamak için de öncelikle çocuğumuzu çok iyi gözlemliyor olmamız gerekiyor diyebiliriz.
Ee, bir aramız var. Ee, konuya giriş yapmadan aramızı verelim. Daha sonra devam, devam edeceğiz.
Tabii ki. Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Tekrardan hoş geldiniz Kübra Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, kaldığımız yerden devam edelim istiyorum. Çocuğumuzun sevgi dilini nasıl keşfederiz? Bunlardan bahsediyorduk.
Evet, e, bunun için size beş madde saymak istiyorum.
Evet.
Birincisi, bize olan sevgisini nasıl ifade ettiğini gözlemleyerek. İkincisi, başkalarına olan sevgisini nasıl ifade ettiğini gözlemleyerek. Üçüncüsü, en çok neyi istediğine kulak vererek. Dördüncüsü, en çok nelerden yakındığını dikkat ederek. Ve beşincisi de ona iki farklı sevgi dili örnekleri sunup Seçim yapmasını sağlayarak. Şimdi bu seçenekler ile çocuğumuzun sevgi dilini keşfetmemiz bazen zorlayıcı olabilir. E, bu durumda yapmamız gerekenler her hafta bir sevgi dilini seçip çocuğumuza hafta boyunca